Şu PKX'de oynayan oyuncuların bilmediği o gizli yerler. Ama önce o gizli yerleri göstermeden önce abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın ve yorum atmayı. En önemlisi abone olmanız ama. Evet arkadaşlar, şimdi şeyin sonunda da, videonun sonunda da ilk videom olduğu için ilk videoma özel kullanıcı adımı söyleyeceğim. İlk videoma hoş geldiniz bu arada. Evet arkadaşlar, şimdi alışveriş XS'ye giriyoruz. Yani alışveriş merkezine kısaca. Yeni değilim bu arada bu oyunda. Ayrıca kanalda yeniyim.
Ablacığım yemin ederim
6 yıldır bu oyunu oynuyorum yani neredeyse.
Tamam yeter. Hadi çık sen. Sana ne oluyor ya?
Evet şimdi arkadaşlar geliyoruz. Uçabilen bir hayvan seçiyoruz. Ben bunu seçtim. Sonra arkadaşlar geliyoruz ve hayvanımıza biniyoruz. Hayvanımıza uçuyoruz, uçuyoruz, uçuyoruz. Uçan bir hayvanınız varsa yapabilirsiniz. Uçan bir hayvanınız yoksa helikopteriniz varsa uçan bir aracınız varsa onu yapabilirsiniz.
Yapmadım zaten.
Ebru tamam. Sen bugün erken çıkabilirsin.
Ama Can Bey ben bir şey yapmadım ki, niye çıkıyorum? Ebru hadi eşyanı topla çıkalım.
İniyoruz arkadaşlar. Yere bakarsak böyle bir yerin olduğunu göreceğiz. İniyoruz.
Teşekkürler Can Bey.
Önemli değil.
Evet. Bundan da iniyorum. Ve arkadaşlar bakın şimdi nereye geçsem burada pık pık istediğim kadar şey yapabiliyorum. Dolaşabiliyorum. Şeyimiz bu kadardı. Buradan çıkamayanlar için oyundan çıkmanıza gerek yok. Buradan çıkabiliyorsunuz istediğiniz yerden.
Ben iyiliğin için konuşuyorum, sen anlamıyorsun Ebru.
Şimdi arkadaşlar oyuncu adımı size göstereceğim. Ama önce like atmayı, abone olmayı unutmayın. Tekrardan söylüyorum. Kapanışı da güzel bir yerde yapalım.
Aklın oldukça sen şuursuzca konuşuyorsun. Senin hiç gururun yok mu ya? Ne yapacaksın? Yarın hiçbir şey olmamış gibi işe mi gireceksin bir daha? Nasıl bakacaksın o insanların yüzüne? Bas istifanı, engelle şu adamı telefonundan. Oğlum. Sonra da gideyim markette çalışayım değil mi 12 saat boyunca? Koli taşıyayım, yerleri falan süpüreyim. Sen de o sırada otel restoranlarından
Evet şimdi arkadaşlar size
Ne diyorsun sen ya?
ilk başta şöyle şeyimi göstereyim. Adım arkadaşlarımın şeyini görmeyin. Adımı söylüyorum arkadaşlar. Adım Sucuk.
Evini bıraktın, milletin evinde yaşamaya başladın ya, senin
Sonra şeyim, bir dakika şeyimi unuttum.
Katlandığın yok. Yaşıyorsun prenses gibi. Senin ağzına hiç
Heh. Şifrem de yani şeyim de 893'tü herhalde, bakayım. Evet, 893. Bir kere not alırsınız. Sonra biz de kapanışı yapıyoruz hemen. Kapanış da şurada. Şu hayvan dostlarımla yapmak istiyorum.
Serhat Bey sağlam için gönderdi.
Ha, tamam. Geliyorum, biraz bekleteceğim sizi. Otur şuraya konuş.
Görüşmek üzere.
Hiçbir şey konuşmayalım ya.
Hoşça kalın. Mutlu kalın. PKXD suyla kalın. Bye bye. Bye bye.